Of Seyfi of.
Söyle. Değil. O ne?
Sevecek dedi mi? Bu ne güzel yakışıklı lan. Güldüm kendime aşık oldun lan.
Ne o? Vay be.
Güzel bir şey. Sprey sıkmam, bunun yerine sprey koydum, tamam mı?
Ben sprey isterim kardeş. Bak bak sana kafamın üstüne sıkma bak ha.
Yok yok. Sprey yerine bunu koydum. Bak bu daha güzel.
Ne o?
Pudra. Bak bu daha güzel.
Onu da sık.
Sıkayım mı?
Sık tabii. O olmaz.
Yok.
Çok iyi görünüyor.